Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hikayemiz Can ve onun Parlak Dişler Ülkesi'ne yaptığı gezi hakkında. Hadi gelin birlikte Can'a katılalım. Can 6 yaşında neşeli bir çocuktu. En çok oynamayı, dondurma yemeyi ve köpeği Fıstık'la gezmeyi severdi. Ama bir şeyi hiç sevmezdi. Diş fırçalamak. Bir gün annesi, "Can, dişlerini fırçalamazsan diş perisi üzülür" dedi. Can başta inanmadı ama gece büyük bir sürprizle karşılaşacaktı. Gece Can derin uykusundayken bir ışık odasını aydınlattı. Küçük bir peri pencerenin kenarından içeri süzüldü. Elinde parlak bir diş fırçası vardı. "Ben diş perisi Lila'yım" dedi. "Seni parlak dişler ülkesine götürmeye geldim." Can gözlerini avuşturdu ama bu bir rüyadan fazlasıydı. Lila Can'ı sihirli bir diş fırçasının üzerine bindirdi ve birlikte gökyüzüne süzüldüler. Az sonra parlak beyaz kaleler, mutlu dişler ve sabah sabah fırçalama şarkısı söyleyen çocuklar gördüler. Burada herkesin dişleri pırıl pırıldı. Çünkü herkes sabah akşam dişlerini fırçalıyordu. Birden gökyüzü karardı. Çürükler ordusu gelmişti. Bu ordunun başında Karanlık Lord Karamür vardı. Can çok korktu ama Lila ona dedi ki, eğer dişlerini düzenli fırçalarsan sen de onları yenebilirsin. Can cesaretini topladı, eline sihirli fırçasını aldı. Can Karamür'ü diş fırçalayarak yendi. Tüm çürükler kaçtı. Parlak Dişler Ülkesi yeniden aydınlandı. Can sabah gözlerini açtığında yatağının yanında küçük bir not ve diş fırçası buldu. Sevgili Can, artık sen de bir diş kahramanısın. Lütfen her sabah ve akşam dişlerini fırçala, Lila. Ve o günden sonra Can bir gün bile dişlerini fırçalamayı ihmal etmedi. Hikayemiz de burada bitti. Bir sonraki hikayede yine burada buluşalım, olur mu?